Merhabalar, Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Biraz önce biten maçta Galatasaray e, İskoç takımı Saint Johnstone karşısında bir bir berabere kaldı ilk maçta. UEFA Avrupa Ligi üçüncü öneleme ilk maçında rövanş e, öncesi de bir sıkıntılı durum ortaya çıktı. Sahasında yine kazanamadı. P S V'ye elenmişti beş bir ve iki birlik maçlarla. Şimdi de e, böyle bir tabloyla karşı karşıya. E, ağır bir tablo var, bir sıkıntılı durum var. Şimdi bunları e, Fikret Hoca'yla, Fikret Kadıoğlu ile değerlendireceğiz ama öncelikle Fikret Hocam size de geçmiş olsun diyelim. Fikret Hocamız Artvin Arhavi'de yaşıyor ve bundan bir süre önce sel felaketi e, Artvin'i ve Arhavi'yi vurdu.
Teşekkür ederim.
Hocamız da bu sel felaketinin mağdurlarından biriydi. E, uzun bir süredir bununla uğraşıyor, mücadele ediyor. Evinin önündeki dere, evinin hemen önündeki yolu alıp götürdü. E, apartmanlarını su bastı. E, haftalardır bunlarla uğraşıyor. Hocam geçmiş olsun diyelim. Önce öyle başlayalım.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
E, sanıyorum e, selin getirdiği o ağır faturaları yavaş yavaş e, tolere etmeye çalıştınız. Paylaşmak istediğiniz bir şey varsa o dönemlerle ilgili onları da alabiliriz.
Yani, evet.
Arkasından da Galatasaray'ın analizini yapalım.
Yani dere sonuçta onunla baş edilmiyor. Dereyle uğraşmamak lazım. Derenin yolunu kesmemek lazım. Yani dere özgür akmalı. O anlamda derenin içinde yapılan yanlış çalışmalar ve HES'ler ve bunun dışındaki beton yığmalar yanda derenin e, kısıtladığınız zaman e, bir de derenin içindeki taşlarla oynadığınız zaman dere ak- akarken önü boş olursa getirdiği taşlar daha çok tehlike yaratıyor. O yüzden derenin içinde taş temizlememek lazım. Evlerin derenin kenarında evleri yapmamak lazım. Veya birinci katları boş bırakmak lazım önlem olarak. Mithat Kadıoğlu hep söyler televizyonda. Dereyi rahat bırakın, dereyle oynamayın. Evinizi de dere kenarında almayın. Yani bunlar yapıldığı takdirde önlem alınmış olur zaten. Biz dere kenarında almadık. Benim uzak, yüz elli iki yüz metre uzak ama yine de yolu koparınca bizim oraya da geldi dere. Diyelim.
Geçmiş olsun hocam diyelim. Vallahi yani e, zor günler. Neyse ki geçip geçti diyelim. Yani ülke zaten
Can, can kaybı yok. Can kaybı yok. Önemli olan o.
evet.
Ee, her şey telafi olur sonuçta.
Evet, yani ülkenin her tarafında işte kuzeyinde, kuzeydoğusunda sel var.
Tabii.
E, güneybatısında yangın var. E, yani sıkıntılı dönemler inşallah atlatacağız diyelim ama fut-, sadece bu değil, doğal afetler ve e, bu sıkıntılı dönemler futbolumuzda da büyük bir sıkıntı var hocam. Şimdi Galatasaray P S V maçlarında e, hem İstanbul'da hem Hollanda'da mağlup oldu.
Evet, evet.
Şimdi de İstanbul'da, yani küçümsemek doğru olmayabilir. İs-, İskoçya Kupası'nı kazanan, yani Glasgow ve Celtic gibi takımların olduğu bir e, ligde kendini bir şekilde kanıtlayan bir takımla oynuyoruz.
Evet.
E, üstelik de baktığımızda yani Avrupa Şampiyonası'nda oynayan takımların sistemiyle oynayan bir e, takım bulduk karşımızda. Yani ileride Galatasaray savunmasına basan, top çıkarmasını engelleyen, geri pas oynamaya zorlayan ve bundan fırsat yaratma planını ortaya koyan, hatta ikinci yarıda bu planla bir penaltıda e, bulma şansını yakalayan bir takım var. Yani bir oyun planı var ve bu oyun planına sahipler. E, güçleri oranında yapmaya çalıştılar e, ve İstanbul'dan puan alarak ayrıldılar. Sizden öncelikle bu maçın analizini alalım. Bir de ondan sonra P S V maçında neler başarılamadı da bu tablo ortaya çıktı ve e, neler düzeltiliyor? Yeni transferler takıma ne tür katkı sağladı? Bunları alalım. Sorular da geliyor. Bunları da daha sonra yönelteceğim size hocam.
Evet. Teşekkür ederim. Aslında P S V maçıyla bağlantılı konuşsam daha iyi olur bugünkü maça gelsek.
Olur hocam, öyle yapalım. Öyle yapalım.
Çünkü P S V maçının birinci maçında Galatasaray dar alanda rakibi sıkıştırmasına rağmen, güzel başlamasına rağmen sistem gereği yine bu üçlü savunma, üçlü stoper beşli savunma sistemini uygulayıp daha sonra vazgeçmesi ve takım oyununu oturtamaması yüzünden oradaki hatalar gene kaleci hatalarından gol yemiş oldu ve bu şekilde bir aslında çok güzel oynamıştı ve o, şey, o maçı kurtarabilirdi Galatasaray. Fakat biz top yapamadık, yorum yapamadık. Bu sel nedeniyle topla şey yapamadık ama e, ikinci maçta da dört dört iki oynadı. Birinci maçta öyle oynamamıştı. Fakat birinci maçın moral bozukluğuyla Galatasaray takım oyunu oturtamadı. E, normaldir ikinci maçın sonucu. Fakat takım oyunu olmak için dediğim gibi e, çok maç yapıp hazırlık dönemi çok iyi geçirmen gerekiyor. Galatasaray bugün de bunu gördü. Gene hazır değil takım olarak ve yine e, çok yavaş, yani Saint Johnstone takımının istediği futbolu oynaması. Yani e, onlar önde basmadılar ve çok da sıkışık bizi sıkıştırmadılar. Sadece birkaç adam eksiltmeyle rahat rahat geçebileceğimiz bir maçtı ve iyi de oynuyordu Galatasaray ama yavaş oynaması Galatasaray aleyhineydi. Üç tane pozisyonu var ilk yarıda. Atamayabilir takımı ama yavaş oynaması, ben her an gol yiyebilir ve gelen toplarda da tehlike yaratması rakip takımın, hatta içimden Galatasaray gol yiyeceğini düşündüm ilk yarıda. Fakat ilk yarıda yemedi. İkinci yarıda yine bir hatayla, yine Muslera'nın, yani olabilir. Bu, bu, o da hazır değil demek ki. Ayağıyla çıkabileceği bir topu rahatlıkla dizi, diziyle ne yapmaya çalıştı anlamak mümkün değil. E, Galatasaray'ın bir şanssızlığı var e, bu dönemde. E, bu, bunu yaşadı. E, ama ona rağmen e, Boey'yi çok beğendim. E, Van Aanholt e, iyi değildi ve çıkarması. Oyuncu değişiklikleri çok güzeldi Fatih Terim'in. E, sadece yavaş oynaması ve bir an evvel gol atması gereken bir maçta e, kontrollü oynaması ilk yarı olumsuz olarak söyleyebilirim Galatasaray için. Ama ikinci yarıda dört, dokuz kişi, on kişi kalmasına rağmen ki çaba ve gayret içerisinde olması da e, en azından beraberliği alması e, bence e, turu rahatlatmıştır. İkinci turda e, rahatlıkla e, o takımı orada yenecek güçtedir. Fakat fakat diyorum çünkü Fatih Terim'in E, takım oyunu oturtması için çok sık oyuncu değişikliği lazım. Geçenki maçta P S V maçından bu maça üç beş oyuncu değişikliği var. Tabii sağ ve sol bekler yeni alındığı için. Ama Boya çok iyi. Crystal Palace'tan gelen bir oyuncu. Zannedersin değil mi Bülent Bey? Ee, çok e, ama Hollandalı oyuncu hazır değil.
Evet.
Çok hata yaptı. İlk yarı gol, gole sebebiyet veriyordu. Ya takım kötü değil Galatasaray. Fakat Fatih Terim'in bir an evvel takım oyunu oluşturması için e, çok oyuncu değişikliği değil de e, mesela Diagne oynayabilirdi ilk yarıda. Daha da tecrübesiz Muhammed e, golü de kaçırdı. Atsa belki durum farklı olabilirdi. Bu maç için çok yorum yapmak doğru değil Galatasaray için. Fakat P S V maçındaki yaptığı yanlışlıklardan en azından bu maçta yapmadı. Bu maçta dört üç iki bir, dört üç iki bir dört iki pardon, pardon dört iki üç bir şeklinde notlarımda var ama bakmıyorum.
dört iki üç bir.
<laughs> dört iki üç bir şeklinde oynaması Galatasaray'ın normal sistemi ama dört dört iki de oynayabilirdi. Cagney'le Muhammed'i birlikte oynayabilirdi. O da işine gelmemiştir. Çünkü savunma e, kontrolünü de elinden bırakmamak için. Ama ben diyorum Galatasaray dört dört iki sistemini her zaman oynayabilir. Ve takımı da önde basarak e, boğabilirdi. Ama yapmadı. Kontrollü oynadı. Kontrollü cesaret e, olmak ve riske girmek futbolda başarıya getirecektir. Yine sezona Avrupa Kupalarında, UEFA Kupası'na öyle başlayamadık diyeyim de size, siz devam edin biraz.
Şimdi e, maçı izleyemeyenler için şimdi soruları da yönelteceğim. Maçı izleyemeyenler için çok kısa bir özet geçelim. E, Galatasaray dört yeni transferini sahaya sürdü.
Tabii.
E, sağ bek, sol bek, ortada e, ön libero'da e, Aytaç ve oyun kurucu on numara pozisyonda da Berkan, Alanyaspor'dan alınan Berkan ilk on birdeydi. Galatasaray oyuna hızlı başladı. İkinci dakikada Muhammed Mustafa çok net bir pozisyonda topu dışarı attı. E, Kerem'in bir topu direkten döndü. E, Marcao'nun bir şutunda gol pozisyonuna gole çok yaklaştı Galatasaray. Yani oyunun ilk çeyreklik bölümünde Galatasaray'ın mutlak hakimiyeti, gol arayışları ve rakibi üzerinde üstünlüğü vardı. Fakat Galatasaray e, temposu düşük. Yani sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi tempoyu yükseltemedi. Dikine oynayamadı ve çok fazla yan pas yaptı. Hatta çok fazla geri pas yaptı. Yani e, rakip takımın e, tamamen, yani şöyle söyleyeyim, Euro iki bin yirmide Türk milli takımının yarı alana kapanması gibi kapanmadı.
Aynen.
Tamamen kapanmadı. Nispeten açık bir futbol oynadı. E, yumuşak bir baskı uyguladı Galatasaray savunmasının üzerine. Çünkü Galatasaray savunması pres yediğinde kalecisine dönük oynuyor. Bu artık herkes tarafından bilinen bir Galatasaray'ın problemi. E, bunu çok etkili olmasa da uyguladı ve bu ikinci yarıda Galatasaray'ın e, işte Aytaç'ın geri pasında hatası, e, Muslera'nın aslında, yani burada hata Aytaç'ta mı Muslera'da mı derseniz büyük hata bence Muslera'da. Çok rahatlıkla ayağıyla uzaklaştırabileceği bir pozisyonda E, almaya kalktı.
Tabii. Tabii.
Sonra fark etti ki bu geri pas pozisyonu yerdeydi, diziyle alamayacağını anlayınca bir anda top ortada kaldı. Sonra da adamı düşürdü. Yani e, hem penaltıya neden oldu hem takımı on kişi bıraktı.
Çok kötü ya.
Üstelik o penaltı golle sonuçlandı. Yani e, üç kayıp birden olmaz.
Hiçbir şey yaramaz.
Bir, yani gol yeseydi Galatasaray en azından bununla atlatmış olurdu. Penaltı ve golle e, yani kırmızı kart olmazdı. E, bu tür şeylerde biraz daha dikkatli olması gerekir diye düşünüyorum.
Atlatırız.
E, daha sonraki e, yani Mu- Muhammed Mustafa'nın uzun süre oynamaması onun pratiğinin azaldığını gösteriyor. Biraz daha fazla oynamalı, alışkanlığını arttırmalı ama Galatasaray'ın, hocam siz katılır mısınız bilmiyorum, ciddi bir şekilde topu ileriye taşıma ve santraforla, forvetle buluşturma problemi var.
Hı hı. Evet.
Yani Galatasaray orta alanda bu topu e, forvete aktaracak sistemi kuramıyor. Çok yavaş oynuyor, çok yana oynuyor e, ve verimsiz atak geliştiriyor.
Evet.
E, bu futbolla biraz hani siz e, rövanşta Galatasaray bu takımı güle oynaya yener dediniz ama ben biraz soru işareti taşıyorum hocam. Yani bu forvet e, bu kadar az topla buluşursa nasıl gol atacak? Galatasaray'ın ciddi bir gol problemi var.
Ben şöyle söyleyeyim, yani Galatasaray Avrupa tecrübesi var ya, Fatih Terim'in bu tecrübeli olmasından dolayı bunu söylüyorum. Yoksa dediklerine katılıyorum. Yani Berkan yeni oyuncu, e, mesela çok adam eksiltip bir tek Kerem hareketliydi. Biraz da Babel. Ben Babel değişikliğini de unuttum söylemeyi. Gerek yoktu. Yani daha sonra girebilirdi. Babel en azından adam eksiltebilip çalım atabiliyor. Artık e, Arda yoruldu. Yani yaşlandı diyorum. Yani o kadar etkili olamaz. Sen de katılırsın bu görüşüme. Arda hakkındaki görüşlerini biliyorum.
Ben kontenjandan oynadığını, yani Fatih Terim kontenjandan oynadığını düşünüyorum Arda Turan'ın.
Yani aynen öyle.
Torpille oynuyor yani.
Babel, tabii tabii aynen. Babel ne yapıp yapıp bir çalım atıp bir şekilde gol attırabiliyor. Yani e, bunu değişti. Bir tek o hatalıydı. Adam eksikten şu anda Kerem'le Babel orta sahada Berkan pek çalım atmadı. E, başka da e, şu anda geride oynayan Aytaç şu anda zaten pasatası yaptı. Geri paslar hep tehlike. E, yani dediğine katılıyorum. E, ama e, Galatasaray orada da önde basarak oynayabilir. Bu, bu şekilde oynamayabilir. Burada biraz kontrollü oynadı. E, ilk maçtır. Yani nasılsa orada da yenebiliriz mantalitesiyle. Galatasaray'ın çok hızlı oynadığı maçları biliyorsun Bülent Bey. Böyle değildi bugün.
Evet.
Demin de söyledim. Bu kont- bu kontrol
Değil, çok yavaş. Ne topu koşturuyor ne kendi koşuyor. Yani ne takımda bir hareketlilik var ne topta hareketlilik var.
Evet, buna rağmen üç tane pozisyonu var. Ama kontrataklarda da adamlar iki tane pozisyon girdiler. İlk yarı. Tabii ikisi de gol olabilirdi. Yani e, Luyindama hataya her an hata yapabilecek bir oyuncu. Çok iyi bir oyuncu ama e, öbürü Van Aanholt daha hazır değil. Van Aanholt. Ama Boya'yı çok beğendim bugün. Yani gerçekten o golü de attı. Zaten kurtardı Galatasaray diyebiliriz. E, orta sahada e, biraz daha etkili oyuncuların oynaması var. Emre var, Emre Kılınç var. Yani bunlar devreye girer. Ama bir takım oyunu oturtması lazım Fatih Terim'in bir an önce. Çünkü rakip sahada adam eksiltemezseniz böyle pas yaparak da gol atamazsınız. Yani pas yapmak.
Tabii sadece pasla, pasla olmaz.
Milli takım bunu dediğiniz gibi yaptı. Hiç de öne çıkmadı. Dikine de oynamadı. Geri pas ortada bilmem olmaz yani. Adam eksiltmek gerekiyor. Kerem çok beğendim. İyi oynadı. Ee, ama diğer oyuncuların da daha da iyi adam eksiltip çalışması lazım ki gol pozisyonuna girebilirsiniz.
Peki hocam şimdi Yiğit Seçkin demiş ki Galatasaray güzel transferler yaptı ama en önemlisi en önemli bölgelerde eksik var. Ee, Fatih Terim'in ligde on maç göremez diyorum. Fatih Terim ligde on maç göremez diyorum. Fikret hocam ne düşünüyor demiş. Yani Fatih Terim bu takımı toparlayamaz, verim sağlayamaz. Hatta bu baskı onu götürür diyor. Hani Fatih Terim gibi kredisi çok yüksek bir teknik adam için on maç çok da az bir zaman aralığı.
Yani, e, ben yine de
Ee, yani pek ihtimal ben görmüyorum ama sizin görüşünüz nedir?
ben yine de Galatasaray'ın ne yapıp yapıp Fatih Terim yanlışlar yapabiliyor. Fakat geçen sene e, aynı puanla bitirdi ligi. E, avarajla kaybetti. Türkiye Ligi'nde futbolumuz zaten iyi değil. Öne çıkacak bir takım da göremiyorum. Trabzonspor da bugün berabere kaldı üç üç. Sivasspor her zaman başladığı gibi iyi başlıyor Avrupa Kupalarına. O da e, Rıza Çalımbay yine aynı şeyi getiremiyor. Türkiye'de takımlarımız, Fenerbahçe'yi az çok izledim. O da şu anda pek hazır değil. E, yani ligde Galatasaray şu anda e, P S V maçını, ilk maçını izledim. Mükemmel top oynuyordu. Yani sistem olarak yanlış oynamasına rağmen o sistemi ben savunmuyorum çünkü. E, beşli savunmayı. İtalya dört üç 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 savunmayı e, taktikle şampiyon oldu. Dünya Avrupa şampiyonu oldu. Hani dedim ya ben size sistem kurmuştum, istatistik tutmuştum. En çok garip gelen. Genelde dörtlü savunma yapan takımlar şampiyon, UEFA şey, şampiyon da o oldu. Yani sonuçta Fenerbahçe de bu sistemi oynuyor. O da bir eksiklik bence Fenerbahçe için. O sisteme alışana kadar Fenerbahçe bu sorunu yaşayabilir ama Galatasaray dört savunmaya döndü tekrar. dört dört iki de oynadı geçenki maçta, P S V'nin ikinci maçında. Bence Galatasaray e, arkadaşımızın endişesine katılmıyorum. E, Galatasaray Lig'de hiçbir zaman sorun yaşamaz diye düşünüyorum.
Peki hocam e, S M H Z S H A herhalde Semih Özşahin e, tahmin ediyorum isminin e, öyle olduğunu. Yan pas, geri pas, e, sistem bas, e, baskı üç yıldır takım oyunu yok Fikret hocam demiş. Yani e, Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani bir takım oyunu oturtamadı mı?
Evet, bu antrenörlerden kaynaklanıyor. Evet, bunu e, Dünya Şampiyonası'nı, e, Avrupa Şampiyonası'nı pardon izleyenler, biz hep yorum yaptık. Önde baskı, yirmi metre daralan mesafe ve dikine futbol, geri pas çok az. E, riskli futbol, çalım atma, adam eksiltip dikine oynama futbolu bizde yok. Biz antrenörler, antrenörlerimiz böyle maçlarda, yani Avrupa maçlarında özellikle böyle geri pasları çok yapıyoruz. Antrenörlerimize de buradan hep duyuru yapıyoruz. Biz programlarda görevimizi yapıyoruz. Futbol riskli oynanır. Futbolda kontrollü futbol hiçbir zaman yaramaz. Bugün Galatasaray kontrollü oynadı ilk yarı. Atamayınca yiyorsun. Bence rakibi daha çok strese sokmak için daha çok saldırmak gerekiyor. Yani öne doğru baskılı oynamak gerekiyor. Güçlü takım, iyi takım kazanır her zaman. Ama sen güçlü olduğunu böyle geri pas, yan paslarla oynarsanız demin sizin dediğiniz gibi kaza golü de yersiniz veya bir hatayla bir penaltıdan bir gol yersiniz. Onun için gol atmak lazım. Benim için golü savunuyorum. Ne kadar gol atarsanız hata yapan e, Muslera da bugün kurtarırdı örneğin, değil mi?
Evet.
Yani üç bir biterdi maç. Ama siz gol at...
Hocam bu bireysel hataların sebebi ne? Yani Galatasaray P S V maçlarında da çok fazla bireysel hata yaptı. Bu karşılaşmada da bireysel hatalar gole mal oldu.
Bence mentor. Mentor yok takımlarda da ondan. Yani e, hazırlanamıyorlar. E, sıkıntıları vardır oyuncuların, problemleri vardır. Bu problemleri mentörler çözer, iyi mentörler çözer. Mentörler olsa takımlarda e, bence bu sorunları yaşamazlar. Özgüveni kayboluyor. Daha önceki maçları da hata yapmıştı P S V maçında. Yine orada demin anlattınız ya, kararsız kaldı Muslera. Ne yapacağını anlayamadı. Halbuki çok basit, ayağıyla çıkaracak topu. Ya, bence bu durumdan kurtulmanın en güzel yolu o geri pası Aytaç niye verdi? Ne gerek? İleri vursa ne olacaktı? Peki Muslera'ya verdiği zaman Muslera oyun mu kuracak oradan? O da dikine vuracak. Hani vuracak, rastgele vuracak. Kaleci hareketli olan topa vurduğu zaman belirli bir noktaya vurabiliyor mu? Bu basket mi ki top şut atar gibi belirli noktaya pas vereceksin? Mümkün değil. Rastgele. E sen vur o zaman önündeki topu vur ileri, nereye giderse gitsin. Ya çok gol yiyoruz. Dikkat eder misin? Her maçta bir, bir Galatasaray Avrupa maçında iki tane geri pastan gol yedi. <laughs> Çok ilginç.
Evet evet maalesef. Şimdi Yiğit Seçkin, Galatasaray uzun zamandır kimle oynarsa oynasın oyun anlamında bir karakteri ortaya koyamıyor. Hep bir şeyler eksik. Fatih Terim nasıl bir oyun oynatmaya çalışıyor? Fikret Hocam ne düşünüyor diyor. Yani Fatih Terim'in oyun planı nedir? Neyi beceremiyor yani Galatasaray takımı? Onun taktiğini neden uygulayamıyor?
Demin, demin söyledim.
Ya da onun taktiği hatalı mı?
Çok yok. E, tabii taktiksel anlamda bir şeyler denemeye çalışıyor. Fatih Terim'in özelliği bu. Ben bir şeyler yaratırım, ben yaparım, ederim felsefesine sahip bir insan. Güçlü, kendine özgüveni çok fazla. Çünkü e, sonuçta bugün Türkiye'de tek antrenör UEFA şampiyonu olan Galatasaray'la UEFA şampiyonu olan tek adam, onu geçen yok şu an. Bu özgüven, ona aşırı özgüven de çok şeyler yaptırıyor. Hatalara sebebiyet veriyor. Yanında iyi bir Mentoru olsa onun bence futbolu bilen, yani bir iyi bilen, Fatih Terim de biraz açık fikirli bir insan olursa bence yönlendirilebilir. Çünkü bu hataları çok yapıyor. Birinci, geçen sene o hataları yaptığı için Sergen Yalçın'a şampiyonluğu Beşiktaş'a kaptırdı. Aslında Galatasaray daha iyi takımdı bana göre. Beşiktaş iyiydi ama eksikti kadrosu. Galatasaray daha rahattı. Fatih Terim'in de takım oyunu oturtamamasının sebebi çok oyuncularla fazla fazla değişiklik yapması. Bir oyuncu, iki oyuncu değişir maçtan bir maçtan sonra. Ama bu bakın bu maça çıkarken beş beş tane oyuncu değişikliği var. E, hepsi ilk defa oynuyor. Bence bu sonucu alması çok kötü değil. Daha kötü şeyler de olabilirdi. Ben yenilebilir diye de düşündüm. Çünkü hissediyorsunuz maçı izlerken. Takım oyunu oynayamadığı zaman ben hem oynadığım için hem çalıştırdığım için hem voleybol takımlarıyla ilgili de aslında vakit olsa onu da konuşurdum. Milli takım da öyle bir hata yaptı ve son anda maçını kaybetti. Antrenörlerin takım oyunu oturtamadığı takdirde takımlar hata yapacaktır. Herkes yapar.
Peki hocam. Şimdi yirmi dakikayı buldu. Artık bir son cümleyi alalım. Bu e, bugün için noktayı koyalım hocam. E, Galatasaray e, paniğe gerek yok. Ligde sorun yaşamaz. Bu turu da geçer diyorsunuz. Değil mi?
Evet. Ben yani Fatih Terim'in hataları, hatalarını da söylememe rağmen bence bu turu geçecektir.
Peki hocam.
Yani öyle tahmin ediyorum.
Peki hocam. Çok teşekkür ederim. E, keyifli bir sohbet oldu. Yine bu sene e, sezonla beraber sık sık bir arada olacağız. Arhavi'ye de selamlar.
İnşallah.
Tekrardan geçmiş olsun diyelim. E, sel felaketini atlattınız.
Teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle hocam. Hürmetler.
İyi akşamlar.